Selamlar. Evet, iki bin yirmi iki Kamp Karavan Fuarı'na gidiyorum. Bakalım neler olacak. Ama biz yerinde görüp bazı karavanları da kanalımızda sizlere sergilemek istiyoruz. Şimdi yoldayız. Devam edelim bakalım. Florya istasyonundan bineceğim ve Yenikapı'ya doğru hareketimiz devam etmekte. Evet, şu an, e, çıktım ve hava çok soğuk. Yenikapı'da indim. Oradaki arkadaş da beni yanlış yönlendirmiş. Şu an itibariyle on beş dakika yürüyeceğim. Her yerde kar var şarkısı buraya uyar. Yani acayip yağıyor. Yolda da dostlarla beraber yürüyoruz. Alanda giderken bir anda kar fırtınası oldu. Şimdi gidiyoruz. Meşakkatli bir yoldan sonra bu kulvara girdik. Evet, Doktor Mimar Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi. Şu an fuara girdim. İlk gözümüze ilişen King Karavan. Evet, böyle bir karavan. Amerikan tarzı karavan yapmışlar. Tiny house'lar da oldukça başarılı. İçlerinden bir tanesine şuradan girelim. Şimdi şöyle yatak odasına doğru bir gidelim bakalım. Güzel bir oturma sistemiyle desteklemişler. Evet, çok güzel bir tiny house diyebiliriz.
İç tarafı da böyle. Tam kış günlerinde harika bir alan. Çıkalım. Yine pembeler içerisinde bir tiny house yapmışlar. O da enteresan olmuş. Ford. Gördüğünüz gibi özellikle yapmışlar böyle. Camperman firmanın adı. Bununla ilgili de birçok araç için düzenlemeler yapmışlar. Klivan Karavan. Bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi camsız, dışarıya açılıyor. Çok da hoş olmuş. Bu tarafa da evye ve ocak da buraya kullanmışlar. Klivan Karavan'da öyle bir araç yapmış. Değişik bir şey daha var. Romeo diye. Bir onu inceleyelim. Yani burada önünde bir havuz kullanmışlar. Oturma grubu var. Yani bu setup'ı kuruyorlar anladığım kadarıyla. İçeride bir yaşam kuruyorlar. Bakalım nasıl bir sistem var. Giriyoruz. Görüldüğü gibi harika bir ambiyans kullanılmış. Muhteşem bir ambiyans oluşmuş. Yani bu tiny house'lar sisteminde enteresan bir sistem olmuş. Burada boy aynası, askılıklar, yatak derken bence muhteşem. Oldukça başarılı. Kediler için mama koymuşlar. Görüldüğü gibi geldi.
Geldim demiyorsun.
Bak çekim üstüne yakaladınız bizi de.
Ama ben çekecektim seni bu sefer ya.
Ana bak. Çekim üzerine çekim yakalandı.
Ya.
Vallahi billahi ya.
Ben çekecektim bu sefer.
Şuradan mikrofonumu size aç. Aa, burada kim varmış? En sevdiğim dostlarım var. Her mevsim gez.
Vallahi bizim de en sevdiğimiz dostumuz ya.
Ay canım, şimdi size geliyordum. Şimdi siz burada çekimi yap.
Oradayız.
Hemen orada görüşüyoruz. Siz olmasanız gelmeyecektim. Bura keyfi kalmamış fazla dediler.
Ay canım benim ya. Tamam, geliyorum.
Hadi öptüm. Şu gezen evi e, bir girelim bakalım. Nasıl bir evmiş. Girebiliyoruz değil mi? Burada bir tezgah kurmuşlar. Yukarıda oda sistemi var. Bir bakalım odaya.
Hayır, program olarak, yazılım olarak hep kullandığınız
Harika. İşte de
hep kullanıyor.
böyle.
SketchUp'tan herhalde mesela SketchUp paylaştığınız zaman şey yapabilirler değil mi?
Demek ki C N R Kamp Karavan Fuarı'nda dostlar daha çok tiny house'lar ilgi çekti.
Onu uyarlayabilirler.
Çok sevdiğim dostlarım geliyor, geliyordu.
Tadında geliyor.
Geliyor, hoş bulduk. Ağzımızda çıkaralım bari de sakalımız, saçımız görülsün.
Nasılsın?
Saçım kel olduğu için göremiyorsun. İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim valla, ben de seni gördüm, çok mutlu oldum.
Nasıl gidiyor? Dedin kahve varmış dedin, keyif varmış, muhabbet varmış, geldik.
Gel. İyi yapmışsın. Merhaba.
Merhabalar, aracın sahibiyle de bak görüyorsunuz.
Ee, Kadir arkadaşımız mandalin tadında.
Evet.
Dedik ki gelsin diye.
Çok bahsettiniz.
Evet.
Evet.
Hakikaten bahsettik.
Kulaklarınızı çok çınlattılar.
Evet. Evet.
Gerçekten bahsettik.
O zaman birbirimizi takip edeceğiz.
Dedik ki çok güzel dedik.
Kopmayacağız.
Onların yok ama sayfası.
Bu araba çok güzel ya.
Araba benim gibi işte. <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Yapılan en iyisi.
Evet. Keşke dedik mandalina tadındayı da çağırsaydınız, şuraya çekseydik de dedik.
Ha.
Mutlu mesut dedik, bir beş gün geçirseydik dedik.
Aa. Oho, zaten bunun yakında YouTube'dan da çekimlerini yapacağım ama bakar mısınız? Bir girelim. Böyle bir araç olamaz ya. Evet, görüldüğü gibi bence de muhteşem. Tam V I P yapmışlar. Işıklar falan. Evet, çok güzel. Muhteşem desek azdır yani. Çok güzel. Adam yapmış. Ya bir birçok otobüs karavanı tanıttım ama böyle V I P, V I P ve gerçekten kalitelisini görmemiştik. Bu cidden çok kaliteli. Evet, çok kaliteli. Bakar mısınız? Oo. Yani bu araç, bayıldım. Bu kadar lüksünü hiç görmemiştim. Hatta bununla ilgili bir YouTube çekmeyi düşünüyorum şu an itibariyle. Ne demişler? Ev alma, otobüs karavan al diyebiliriz. Yolda bir mutluluk arkadaşımız var burada. Onlara da bir selam verelim.
En olarak. Oo, ne haber?
Evet, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi, hoş geldin.
Nasıl geçiyor?
Geziyoruz. İyi geçiyor ya. Bir şey var. Ee, iki gündür hareket var.
Hareket var.
Bak kim geliyor.
Ama gelmek çok zor ya.
Bak kim geliyor.
Oo!
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, ne yapalım? Var.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor. Kar kıyamet.
Keyfiniz yerinde. Nasıl geçiyor?
İyi geçiyor ya. Bir şey var. Ee, iki gündür hareket var.
Hareket var.
Bak kim geliyor.
Ama gelmek çok zor ya.
Bak kim geliyor.
Hoş geldin.
Ne haber?
İyi, ne yapalım? Var.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Keyfiniz yerinde.
Kar kıyamet.
Bugün de ben hiç kimse gelmez diyordum ama değil mi? Bugün de böyle bir hareket var.
Ama hava çok kötü.
Hava kötü ama yarından sonra daha kötü olur niyetine muhtemelen bugün geliyor insanlar.
Evet.
E, davetiye falan da biz bayağı verdik. Bugün elli tane falan davetiye gitti. E, dün keza öyle. Yine bir hareket var yani.
İyi, güzel oldu ama.
İyi geçiyor.
Üçünüz de gelmişsiniz.
Aynen. TÜYAP'tan sonra burada da burada da çok şey oldu yani.
Arabayı şeyi yaptın. Yaptın biliyorum birkaç.
Şu mutfak yine beğeniliyor bizim.
Bir de birkaç eksiğini de tamamladım biliyorum.
Tamamladık.
Oradan oradan hoşumuza gitti o iş.
Çok şükür. Araba tam yani şu an.
Bitti artık.
Sıkıntımız yok.
Değil mi?
Aynen, bitti artık.
Aynen.
Yola çıkın.
Artık harekete geçmek zamanı.
Evet.
İnşallah.
Dur bir de arkadaşlar size göstereyim arabayı.
Göster.
Arabayı zaten biliyorsunuz. Biz defalarca gösterdik ama son haliyle de bir görün. Ya çok tatlı bir çifttir yolda biliyorsunuz. Evet, geliyordu. Geliyordu.
Ya dedim ya.
<laughs>
Tutamıyorum.
Tutamıyorum zamanı diyordu. Sahne karavan da burada. Karavan klimasında lider olan arkadaşlar desteklemişler. Evet, Öner gelmiş. Öner'le de bugün planlaştık. Nasıl Öner?
İyi kardeşim, sen nasılsın?
Oo, ne haber?
İyi, biz, bizim ekip sağlam.
Eyvallah, senden ne haber? Ekip sağlam.
Fuardan fuara koşuyoruz bugün.
Öyle mi?
Patinaj etmeden geldik.
Tarık ne haber?
Merhaba. Ne haber abi?
Nasılsın? İyiyim.
İyi.
Ne yapıyorsun?
İyiyim abi, sen nasılsın? Teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor fuar?
Fuar başladık daha bugün ikinci gün. Güzel gidiyor. Yavaş yavaş insanlar geliyor. Zannedersem hafta sonu daha çok kalabalık olacak.
İnşallah. Seni burada gördük, sevindik.
Biz de. Teşekkür ederim.
Araban da harika.
Ben de seni gördüğüme sevindim.
Canımsın. Araba da harika arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle bir kendini gösterelim. Mandalinizi biliyorsunuz zaten. Hadi kolay gelsin. Gezelim. Tamam dolaşın. Ben de dolaşıyorum. Bir yerde oturacağız. Şurada oturur çay içeriz. Bence harika. Efsane de orada.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldik. Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Vallahi sizi görmeye geldim yani. Gerçekten keyifli ortam olmuş burası.
Öyle mi? Beğendim.
Evet, çok güzel.
Evet, biz burada gördüğünüz gibi oyuncaklarımız,
Oyuncakları da getirmişsiniz.
komşularımız.
Komşular on numara. Pop-up karavanlarda çok popüler oldu görüldüğü gibi. Böyle bir binelim bakalım. Nasıl bir karavan? Böyle bir karavan. İçine doğru gidelim derinlerine. Oturma grubu. Buzdolabı ve burada pop-up yukarı doğru çıkış var. Böyle çıkarsanız yukarıdaki olayı da hemen görüyorsunuz. Otokarsanı yapmış adam böyle. Fırın kullanmış. Thetford'da çift kabin fırını kullanmış. Ocaklı fırın. Tuvaletini falan böyle yapmış. Arka biraz dar ama idare eder. Şöyle açılıyor. Şöyle bir sistem yapmış.
Gencer karavan gelmiş. Karavanlara bakalım. Gencer karavan bütün ekipleriyle gelmiş. yirmi bir bin beş yüz K D V dahil güzel bir ambiyans yapmışlar. Dolap sistemleri güzel. Mutfak oldukça başarılı. Yatak olayında da böyle bir ambiyans kullanmışlar. Yarımada yatak kullanmışlar bu karavanda. Ama oldukça başarılı. Bir de tuvaletine bakalım. Evet, tuvalette de rahat, ferah bir sistem kullanmışlar. Yerli yapım için oldukça başarılı diyebiliriz. Şimdi devam edelim. Artık. Merhabalar.
Sizin Instagram sayfanız var mı?
Var var, mandalin tadında.
Şunu bir
Yine N K K D V dahil elli bin liraya çok bir kampanya yapmış. Baksana her şeyi de kullanmış. Bir bakalım neler var burada. kırk bin liraya da karavanları var. Evet, kırk bin liralık karavan. Her şey var mı? Var gibi. Artık nasıl düşünürseniz. Ranzalı bir sistem. Burası da arkadaşlar oturma grubu ve yatak oluyor. Evye ve ocağı buraya kullanmışlar. Buzdolabı sistemi burada. Küçük. yetmiş beş bin civarı bir karavan. Oldukça marka çeşitliliği olan bir firma. Böyle de bir model yapmışlar. Şu modeli bir inceleyelim. Offroadçular için galiba. Direkt şöyle bir yatak. İşte bir karavan camı. üç dört tane dolap. Yatak. Şurada da elektrik şablonu var. Dış olarak da şöyle. Arkada da mutfak ve bununla ilgili her şey var. M S M karavan bin dokuz yüz altmış yılların yüzen karavan şeklini yapmış sanki. Bakar mısınız? Enteresan bir şekil. Bakalım içine. Şurada iki kişilik ranza yapmışlar. Yine oturma standartlarımız değişmiş. Oturma grubu, işte dolaplar. Bunun yanı sıra böyle bir sistem yapmışlar. Yine ocağı. E, taşınabilir bir tuvalet. Muflon karavanı da size tanıtmak istiyorum. Geleceğe Dönüş filmdeki M G N'ye benziyor. Araç böyle. Dışı da zaten çizilmez bir kaplama sistemiyle boyanmış.
Offroadçular için iyi. Çekme karavan. Şöyle de görüldüğü gibi. Şurada invertörleri de kendi markaları üzerine döndürmüşler. Regülatörler var. Tam sinüs invertörler kullanmış. üç bir arada. Ve tekrar yolumuz buraya düştü.
Şile'ye bağlandı. Şile'ye bağlandı.
Bağlandık. Yine dostlara bağlandık ve tek
Evet dostlar, Kamp Karavan iki bin yirmi iki C N R fuarını gezdik. Buradaki tespitlerimizi sizle hemen paylaşıp videoyu tamamlamak istiyorum. TÜYAP'ta yapmış olduğumuz kamp karavandaki kadar geniş bir karavan kitlesi yok. Biraz boş geldi bana. Çok küçük bir alan olduğunu düşündüm. Yarısından çoğunda yatlara ve teknelere vermişler. O noktada zaten karavan çok azdı. E, yabancı ve motokaravan şeklindeki karavan firmaları da katılmamış. Çok verimli geçmemiş ama güzel dostlarımızla her mevsim gez, deneme tahtası gibi arkadaşlarla oturduk. Burada Loya'nın sahibi Ömer'i de burada gerçekten çok sevdik. Onlara da selam olsun. Bundan sonraki videolarımıza kadar şimdi hoşça kalın. Abone olup beğenilerinizi asla ve asla bizden eksik etmeyin. Hoşça kalın.